Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor açılımı gerçekleştirmek istiyorum. Uzunca bir süre zaten kanala video yükleyemedim, açılımlar yapamadım kolektif enerjiyle alakalı. O yüzden sizinle ilgili bir güncel düşüncelerine bir bakalım. Sonrasında hafta içerisinde diğer enerjileri de yoklamış oluruz. Öncelikle ben bu kişinin sizinle ilgili güncel durumuna bakmak istiyorum. Ve sonrasında hakkınızda neler düşünüyor şeklinde ilerleyeceğim. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ederek desteleri oluşturacağım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle güncel enerjiniz nedir? Buna bakalım. Aklınızdaki kişiyle güncel enerjiniz nedir? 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 Evet, şimdi hakkınızda ne düşünüyor? Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeyi niyet ediyorum. Bu benim ilk destem. O yüzden son zamanlarda çok güzel enerjileri bu desteden alıyorum. O yüzden bu desteği kullanmak istiyorum. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeyi niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? O kadar çok geldi ki o yüzden almayacağım. Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor?
Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Aklınızdaki kişi hakkınızda ne düşünüyor? Evet, destelerimi sizler için oluşturdum şu şekilde. Birinci deste ve ikinci deste. Şimdi objelerini koyacağım. Birinci deste görmedim destesi, ikinci deste düşünüyorum destesi ya da mavi biblo destesi, sarı biblo destesi. Bu şekilde odaklanıp seçebilirsiniz. Ben birinci desteyle, yani mavi biblo destesiyle açılıma başlamak istiyorum. Bakalım hangi enerjiler gelecek. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Birinci desteği seçenler, görmedim destesini seçenler. Bakalım öncelikle aklınızdaki kişiyle aranızdaki güncel enerji, süreç neymiş? İyimserlik, yaratıcı bir girişim, göklerdeki ustalar. İçine sığamadığı enerjiler var bu kişinin size karşı. Soytarı, iç ses ve cimri. Şimdi ben şöyle bir enerji görüyorum, biliyor musunuz? Bazı şeylerin farkına varan, aydınlığına ulaşan bir enerji akışında sizinle alakalı. Yani iyi niyetinizi anlamış olabilir. Mesela bu insanın çevresinde bu kişiyi sömüren, duygusal anlamda da maddi anlamda da sömüren insanların farkındalığına ulaşıp bu kişiye demiş olabilirsiniz ki bak senin üstünden geçiniyorlar ya da seni sömürüyorlar, sana iyi gelmeyecekler ya da bugün varlar yarın yoklar gibi sizin tavsiyelerde bulunduğunuz ya da kendi içinizde hani böyle ondan nasihatler verdiğiniz bir durumla alakalı ya gerçekten sen haklıymışsın boyutuna ulaştığı bir etkisinin olduğunu dile getirebilirim burada aklınızdaki kişinin ve sizi düşünerek, sizin arasında yaşadığı ilişkiyi düşünerek daha çok böyle işte şarkı sözü yazmak, bunu resme dökmek, duygularını içerisindeki duyguları resme dökmek, yazı yazmak, şiir yazmak gibi gibi ya da işte fotoğraflarınızı kolajlamak, bunlarla ilgili böyle bir sanat eseri ortaya çıkarma isteğinde ya da ona bir ilham verdiğiniz durumlar dahilinde ilerlediğini söyleyebilirim. Çünkü onun hayatında bir milat olduğunuzu ve gerçekten iç sesini dinlediğinde orada beni sömürmeyen, beni ben olduğum için beni seven ve beni kabul eden ve benim asla hani duruşumdan, yani onun hayatında bir şey var. Böyle popülerlik olabilir, çevresi tarafından böyle çok sevilmesi, aslında sahte ilişkiler kuran birisi olabilir aklınızdaki kişi ve siz bunu ondan önce çok fark edip bu insana nasihatta bulunmuş olabilirsiniz ama o sanki ilk başta sizin ona kötülük yaptığınızı düşünmüş. Ama sonrasında Bir farkındalığa eriştiğini görebiliyorum burada. Her ne kadar bu gerçekle yüzleşmekten korksa da yüzleştiği konular olabilir. Ama daha çok size doğru enerjilerinde ben hep şey görüyorum. Böyle sevgiyi, aynı zamanda merhameti ve tüm güzel duyguları hak eden birisi olarak size bir enerjisi var. Kötü ve negatif anlamda bir enerji çalıştırmadığını da dile getirmek istiyorum. Yani aranızdaki durumda bazı sebeplerden dolayı ve bana nedense bu çevresel etkenler olarak geliyor. İşte onun arkadaş çevresi, aile ortamları ya da çalıştığı ortamlar vesaire. Bunlardan dolayı belki bazı noktalarda anlaşamamış olabilirsiniz ama sizin dediklerinize geliyor demek istiyorum burada. Yani güncel enerji akışınızda aklınızdaki kişiyle bunu alıyorum. Şimdi düşüncelerine bakacağım. Bu güncel enerjiydi aranızdaki. Şöyle koyalım. Sizinle alakalı düşüncelerine bir bakalım. Değnek dokuzlusu, kılıç kraliçesi, kılıç şövalyesi, tılsım dokuzlusu. Şöyle alacağım birazcık. Tılsım sekizlisi, tılsım kraliçesi, değnek ikilisi, kılıç ası, kupa şövalyesi ve kupa ikilisi. Asıl aşkı yaşadığı karakter sizsiniz burada. Her ne kadar gerçekten hani burada şöyle bir durum var. Bir kavga geçmiş aranızda, birbirinize laf dokundurma ya da işte o size belki de sesini yükseltince siz de belki hanımefendi kişiliğinizden ödün vermiş olabilirsiniz ya da işte bir beyefendiyseniz de hani aklınızdaki kişi bir kadınsa siz eril enerjideyseniz hani burada tam tersini düşünebilirsiniz. Ama şu var, pes etmeyeceğim senden. Evet seni kızdırdım, evet huyuna suyuna gitmedim. Bazı noktalarda sana kafa tuttum. Hani sen bana kılıcını çektin ama ben boş durur muyum? Ben de sana kılıcımı çektim. Bir gerginlik yaşandı aramızda ama bu çok gereksiz bir gerginlikti. Yani seni olduğun kişiden dönüştürdüm ve bana da hani böyle yazıklar olsun gibi bir durumu var. Kendisine de kızdığı durumlar var aklınızdaki kişinin ve ayrıyeten sizi kendinden daha zeki bulmuş. Yani bu tartışma içerisinde bile yani diyor ki çok zekiceydin. Hani bana söylediğin laflar buna küfür etmedin ama küfürden daha ağır laflar ettin gibi söyledikleriniz onun içerisinde ve bilinçaltı enerjisinde bocalayıp bocalayıp ne demek istediğini ima etmek istedi. Bunu mu demek istedi, şunu mu demek istedi derken onun zihnini bayağı meşgul ettiğiniz noktalar var. Bir kadın yüzünden tartışmış olabilirsiniz. Yani bu kişinin hayatındaki bir kadın yüzünden iş arkadaşı olur, çevresindeki insanlar olur. Bir aranızda bir gerginlik olmuş ve bunun farkına sonradan vardığını görüyorum. Yani bu insanın aklı sizin aklınızdan bir adım geride ya da iki adım geride geliyor gibi de alıyorum nedense. Burada bir kere gerçekten emek verilmesi gereken ve gerçekten emeği son derecede hak ettiğinize inandığı bir düşünce var.
Ve onun için gerçekten çok çabaladığınızı ama bu çabaları verirken de bana bağlıydı değil. Yani beni kaybetme korkusuyla bana bu kadar bağlanmadı ya da benim için bu kadar mücadele vermedi. Kimseye ihtiyacı yok. Sevdiği için, değer verdiği için aslında medeni bir insanmışsınız gibi de sizi düşündüğü için aslında kaybetmek istemediğini görüyorum. Yani onun kaybetmek istemediğini görüyorum sizi ve iki arada bir derede kaldığı ne varsa. Burada nedense iki kadın arasında kalmış gibi görüyorum ama daha çok sizi tercih edebilecek. Yani burada diğer kişiyle alakalı birazcık daha onun, yani diyelim ki siz bir kişiyle arasında mesafe koymak istediniz ya da mesafe koymasını istediniz bu kişiden. Ve bu kişi diyor ki tamam mesafemi koyacağım. Hani iş bağlantılı olarak görüyorum bu arada. Diğer kişiyi ben daha çok iş arkadaşlığı ya da iş ortaklığı yaptığı biri bile olabilir aklınızdaki kişinin ama bir kadın faktörü. Ve hani bu kadın onun çok hoşuna, yani sizin hoşunuza gitmiyor. Bu yüzden de bir gerginlik olmuş olabilir ve onu kıskanmış gibi algılanmış olabilirsiniz aklınızdaki kişi için ama asla öyle olmadığını yavaş yavaş farkına vardı ve sizi tercih etti. Yani sen haklıydın deyip hani burada iş işten geçtikten sonra birazcık daha sizi gözetlediğini, stalkladığını, yani onun hakkındaki fikirlerinizi de merak ettiğini görebiliyorum aklınızdaki kişinin. Ve burada gerçekten hani sıfırdan bir başlangıç yapabilmek, özür dileyebilmek, aynı zamanda böyle bir görüşmeye davetinde bulunabilmek gibi düşüncelerin olduğunu da dile getirebilirim. Çünkü aşk yaşanılabilecek ve gerçek aşkı ona sunabileceğinizi sanki kanıtlamışsınız gibi de bir enerji akışıyla sizinle barışmak, özür dilemek, orta yolu bulmakla alakalı çabalamalar ya da bir şey hakkında emek vermek. Yani ben de bir şey yapmalıyım. Çünkü o hep nezaketinden ödün vermeden, beni de kırmak istemeden hep bir şeyler yaptı. Ben kırdım. Yani gerildim. Böyle bir gerginliğim, zaten öfkemi kontrol edemiyorum diyor ve bu yüzden onu kırdım. Farkındayım ve gönlünü alayım en azından. Yani bir ilişki istiyor muyum? Evet istiyorum seninle diyebilecek düşünceleri de var. Ama öncelikle bir kendisini affettirmesi gerektiğine inandığı düşünceleri var aklınızdaki kişinin. Bu kişi hava etkili olabilir ya da toprak etkili olabilir. Bir kova, ikizler, terazi burcu olabilir ya da oğlak, boğa ve başak burcu olabilir. Siz de toprak etkili olabilirsiniz bu arada beni izleyenler. Yani sizin enerjinizde de bir toprak etkisi olabilir. Oğlak, boğa ve başak burcu olabilirsiniz. Bu şekilde görüyorum düşüncelerini. Ya böyle bir tuzağa düşürüldüğü konular var galiba burada. Şimdi burada ayıyı görünce de aklım rüyamda ayıyla mücadele <laughs> ediyordum. Şu an fark ettim bunu.
Ne demek acaba rüyada ayı görmek? Bunu da araştırayım ben bir. Ya bakın burada şey var. Üstünüzde bir, yani şunu düşünmüş öncesinde. Beni tuzağa sürüklemeye çalışıyordun. Üstümde bir hakimiyet kurmaya çalışıyordun. Gücünü bana benimsetmeye çalışıyordun. Tabii güzelsin ya, varlıklısın ya, işte benden daha iyi bir işte çalışıyorsun ya. Hani hep kendinden daha üstün gördüğü konularla alakalı daha çok böyle bir kıskançlığı da olmuş aslında size karşı ama aslında öyle olmadığını, asıl tuzağa düşürülen kişinin kendisi olduğunu ama bunu sizin yapmadığınız bir başka kişinin onu tuzağa düşürdüğünü görüyor burada. Yani hakimiyeti korumaya çalışırken ben tüm hakimiyetimi kaybettim hayatıma karşı ve hani bunu sana söyleyerek gelsem de beni küçük <laughs> göreceksin. O yüzden bu durumu sizden saklamak gibi de bir düşüncesi var. Yani evet sen haklıydın, onlar benim canımı yaktı, onlar beni tuzağa düşürdüler, beni sömürdüler. Sen sonuna kadar haklıymışsın demek isterken aslında bu durumu sizden gizlemek gibi bir düşüncesinin olduğunu da görüyorum. Ve açıkçası bir şeyleri telafi edebilmek ve sizsiz yapamadığını bir noktada da anlamlandırdığı, sizin aklınızın onun aklından daha üstün olduğunu, yani bir üst akılsınız onun için düşüncelerinde bu şekilde yer aldığınızı görebiliyorum. Aslında onun bir nevi yaşam koçluğunu da yapmış gibisiniz burada aklınızdaki kişinin, onun iş hayatıyla ilgili. Çünkü sizin zaten bir başarınız var ya da bir tecrübeniz var. Yaşadığınız tecrübelere dayanarak bu insana belki nasihatlerde bulundunuz ama karşı taraf işte bunu çok algılayamamış. Sonradan başı bir derde girmiş, bir yara aldıktan sonra ya bir dakika bu durumların hepsini bana söylemişti gibi hani sizinle ilgili büyük bir farkındalığa uyandığını görebiliyorum. İkilemliklere son vermiş artık. Yani burada iki durumdan bir tanesini seçtiğini, bunu da daha çok sizin üzerinize olduğunu, yani sizi tercih ettiğini ve kesinlikle ve kesinlikle özür dilemesi gerektiğine inanıyor bu insan. <clears throat> Kalbini kapatmış gibisin ancak sahibi mutlaka doğru anahtar ile onu bir gün açacak. İki kişi arasında kalmış insanlar için de şunu söyleyebilirim. Yani şimdi o kadar çok birazcık ne derler ilişki türlerine galiba yabancı kaldım, bilmiyorum. Bunda neden söylüyorum? İşte bu ghostlamak dedikleri tabir, işte nasıl diyebilirim? Hani birini cepte tutmak, diğeriyle denemek ama sonrasında onun olmadığını görüp o cepte tuttuğu insana geri dönmek. Bunun da bir tabiri var artık. Bir lügatı var diyebilirim. Yani ben bu enerjilerde ilişkiler yaşayanlar için de çok doğru <laughs> bulmadığımı söylemek istiyorum. Eğer öyle bir durum, yani ben öyle bir durum almıyorum bu arada birinci desteği seçenler için ama öyle bir durumun içerisinde olduğunuzu görüyorsanız da bu kişinin size doğru gelebileceği enerjileri söyleyebilirim. En mantıklı şekilde gelen enerjileri bu şekilde söyleyebilirim ve hani kalbini zaten sizinle kapatabilmiş ve hani size aşık olduğunu, size gerçekten değer verebileceğini ve gerçek aşkı sizinle yaşayabileceğini anlamlandıran da bir insan. Onun kalbin anahtarısınız şeklinde size aslında düşünüyor.
Kendini aydınlatacak yeterli olgunluğa sahipsin. Aydınlatman gereken önemli konular var ve sen bunu açıklığa kavuşturacak tecrübeye sahipsin. Bazı şeyler gerçekten aranızda açıklığa kavuşabilir ve burada yine aslında onun farkındalığını yaratabilecek bir etki, onun hayatında, bilinçaltı enerjilerinde onu aydınlığa kavuşturabilecek bir etki yarattığınızı düşünüyor da olabilir. Her şeyden, zihnindeki kalıp düşüncelerden bile özgürleşmek istiyorsun. Yani burada gerçekten iyi niyetinin suistimal edildiği konularla alakalı hani artık ben ne düşüneceğim <laughs> bilmiyorum, artık hiçbir şey düşünmek istemiyorum diyebilecek, hani birazcık da rahatlamak isteyebileceği. Burada zaten soytarı enerjisiyle çok net bir şekilde tamamlıyor bu iki kart. O yüzden bazen de böyle hiçbir şey de düşünmek istemiyor ama asıl mutluluğu sizinle yaşayabileceğini, tecrübe edebileceğini ona kanıtlamışsınız gibi de bir düşünce kalıbıyla bilinçaltı enerjisine yerleşmişsiniz aklınızdaki kişinin. Birinci deste için bunları söyleyebilirim. Gelen mesajlar çünkü daha çok bu doğrultuda. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere. Dileyenler ikinci desteğe de gelebilirler ve bakalım ikinci destede neler var. Burayı hemen şöyle bir toplayalım. Kupa ikilisi en üstte kalacak şekilde bir uzlaşma olsun. İyiliklerle, güzelliklerle, kolaylıklarla. Evet, gelelim ikinci desteğe. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım sarı biblo destesini seçenler, düşünüyorum destesini seçenler. Öncelikle aklınızdaki kişiyle bir güncel enerjilerinizi bir okuyalım. Kutsal Tapınak, statüko ve girişimler. Birazcık içine kapanık olduğunu dile getirebilirim. Çünkü burada gerçekten sizi kendinden daha üstün gördüğü ve siz de başarı basamaklarına tırmanırken o sanki yerinde sayıyormuş gibi. Yani burada ayrı olun, birlikte olun ya da platonik olun fark etmez. Hani sanki gelmek istese bile size erişemeyeceği ve artık onun için büyülü bir güzellikte bir hayat yaşadığınız. Yani sen hayatına devam edebilirken ben nerelerdeyim? Kendisini ve sizi daha çok kıyasladığı bir enerji akışının olduğunu söyleyebilirim. Yaratıcı, paylaşma ve yıldırım. Sanki bir de hayatında bazı şeyler tepetaklak olmuş. Burada ben daha çok ilahi adalet demek istiyorum. Çünkü neden? Bu kişi sizin canınızı yakmış bir insan. Yani gerçekten böyle karizmatikliğiyle, yakışıklılığıyla olsun ya da güzelliğiyle vesaire. Yani burada sanki elimi sallasam ellisi modunda birazcık davranmış olabilir size karşı ama siz hiçbir zaman enerjinizdeki o güzel iyi niyeti, yani burada maddi gücünüzü, sevginizi sürekli paylaşarak ve paylaşarak iyi niyetinize parlamışsınız.
Ve bu kişi hani şey bir durum vardır ya, yine klişe bir laftır ama işte beğenmediğin kadına dön bir bak istedim. Hani bir değişimi gör istedim. Aslında zaten bu kişi sizin enerjinizi bloke etmiş. Yani bereket, bolluk enerjiniz de olabilir. Aynı zamanda böyle hayat enerjinizi sömürmüş olabilir. Öyle bir etki görüyorum ve o kadar çok dua etmişsiniz ki belki de dualarınızın kabul olduğu bir süreçtesiniz ve bu kişi sizi neden kaybettiğini sorguladığı bir evrede geçiyor olabilir. Yani bak benden sonra ne kadar güzelleşti, işte atıyorum ne kadar güzel işler yapmaya başladı ya da eğitim hayatında ne kadar ileri gitti, kariyer hayatında ne kadar başarılar elde etti gibi sizi böyle zaman zaman araştırdığı ve sonrasında da böyle bir nasıl diyebilirim, ben niye aynı noktadayım? Çünkü ah aldı, yani sizin ahınızı aldığı ve bununla alakalı bir ilahi adalet sürecinden geçtiği bir durum söz konusu olabilir. Güncel enerjilerde aranızda bunu görebiliyorum. Ya da şöyle de bir durum olabilir. Sen benimleyken hiçbir şeyi bu kadar geniş düşünmüyordun. Kapalıydın, sınırlandırıyordun kendini ve ne oldu da değiştin? Şimdi atıyorum yurt dışlarına gidiyorsun, arkadaşlarına geziyorsun, gece gezmelere çıkabiliyorsun ama benimleyken her şey çok kısıtlıydı. Bana yazık değil miydi gibi. Yani bunları yapabiliyorsan niye benimle bunları yapmadın gibi. Yani keşke şu an hayatımda olsan gibi bir hayıflanma enerjisinde alıyorum açıkçası aklınızdaki kişinin sizinle alakalı güncel enerjisine baktığımda. Bir kere çok beğendiğini görüyorum. Hayatınızı, yaşamınızı, paylaşımlarınızı çok fazlasıyla beğendiği noktalar var. Devam edelim. Tılsım altılısı, değnek yedilisi, tılsım onlusu, kupa sekizlisi ve kupa altılısı. Bir kere burada pişmanlık ve özlem duyduğu, özlemle beraber pişmanlık enerjisi taşıdığını dile getirmek istiyorum. Ah ne kadar güzeldi o günler gibi. Tılsım şövalyesi, tılsım beşlisi, kupa onlusu, kılıç altılısı ve denge. Kesinlikle sizi unutamadığını dile getirmek istiyorum. Burada aranızda gerçekten böyle güzellik, yakışıklılık ya da işte çirkinlik, güzel ve çirkin hikayesindeki gibi bir durum bile söz konusu olabilir. Aileler kıyaslanmış olabilir. Benim ailem, beni ailem kabul etmez. Seni benim ailem çok işte şatafatlı görür ya da çok süslü, çok işte para harcayan ya da çok para göz. Hani bu noktada biz uzlaşamazdık zaten. İlişkiyi bir noktaya getiremezdik zaten diye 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 enerjiyi kısıtlandırdığını, yani sanki sizinle hayallerini gerçekleştiremeyecek olduğunu öngörerek size öncelikle diyor ki kendimi senden soğuttum, kendimi senden uzaklaştırdım, mücadele etmedim, bununla ilgili çok sorumluluk almak istemedim ve senden gittim. Ama senden gittikten sonra şunu anladım. Özellikle ona aldığınız bir hediye onun başucunda duruyor olabilir. Çok kıymetli görüp onu bir yerlerde saklıyor olabilir. Yani burada bir kere kendinizi aslında onun hayatını çok yani Etki ettiğiniz şeyler var ki bir hediyeyle, bir sözcükle ya da bir kokuyla, yaptığınız bir yemekle, hani onda uyandırdığınız bir etki var ve sizi unutamadığı enerji akışında görebiliyorum. Ama burada temel ana etken birazcık hani zengin kız fakir oğlan edebiyatı gibi geliyor bana akan enerjide. Ya da kendisi varlıklı bile olsa var yemez bir aileye sahip olduğu için aktaramıyordu belki de bunu size. Sen benim için o kadar ödün veriyordun, hediyeler alıyordun ama ben sana veremiyordum. Çünkü benim ailem benim bankamdı. Yani ne alıyorsam oraya veriyordum ve hani onların bana verdiğiyle idare etmeye çalışıyordum gibi. Ben yuva kurabilecek ya da gerçekten evlenilebilecek bir insan mıydım değil miydim bilmiyorum ve bu yüzden de önünüze engel olmak istemediği düşünceler var. Halbuki hani aile kurmak, yuva kurmak, çocuk sahibi olmak, bunlarla ilgili bir hayale kapılmış ama bununla ilgili yeteri kadar mücadele verebilecek gücünün, potansiyelinin olmadığını görünce de severek vazgeçtiğini düşünüyor. Yani ben senden severek vazgeçtim. Senin beyaz atlı prensin değilim gibi ya da sana verebilecek güzel bir hayatım yok gibi. Yani bunu sana söyleyemezdim çünkü erkeklik gururuma yediremezdim. Ben zaten kendimi sevmiyorum. Yani düşüncesi olarak gerçekten kendini yoksun gördüğü ve nasıl diyebilirim? Diğer insanlarla kendisini kıyasladığında, yani rakip gördüğünde hayatınızdaki diğer insanları size sunabileceği hiçbir şeyin olmadığının farkında. Ve nedense birazcık ailesine de muhtaçlık çalıştıran bir insan. Yani atıyorum dışarı çıkarken de belki de burada birazcık maddi konularda hani harçlık verir misin gibi bir durum söz konusu olabilir. Yaşı kaç olursa olsun fark etmez. Var yemez bir aileye sahip, onu söyleyebilirim. Bu da sizin aranızda ilişkideki işte atıyorum siz dışarı çıkaramamasından kaynaklanıyor olabilir. Siz o kadar hediye alırken bu insan belki hiç hediye alamadı, belki de bir hediye alabildi. Bu noktaları hep kıyaslayıp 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 hani bu ilişkinin geleceği böyle olmaz, bir de benim ailemle mi uğraştıracağım seni deyip severek vazgeçtiğini, severek uzaklaştığını düşünen bir karakter olarak da karşıma geliyor. Kolektif bir enerji yorumluyorum. Yani burada uymuyor olabilir, uyuyor da olabilir. Yani çok güzel yorumlarınızı da görüyorum. Hani uyumlanmadım ama dinlemek güzeldi diyenler de var. O yüzden teşekkür ediyorum. Ama uyumlanmıyorsanız hani sonuna kadar da dinlemeyin, zaman kaybetmeyin derim. Hani çünkü hani her zaman uyumlanmak zorunda değilsiniz. Burada da daha çok geçmişinizde kalan ama sizinle tekrardan hani bir sihirli değnek olsa da tekrardan bir araya gelsek, bir arada olsak, hani kırgın mısın değil misin bana bunu sorgulayan ve içinde hala daha size sevgi büyüttüğünün Düşüncesinde, yani benim hala kalbim ona ait, benim duygularım hala ona ait diyebilecek bir enerji akışıyla siz varsınız bu insanın aklında. Sizi unutamıyor, yeni ilişkilere açık değil. Açık olsa bile ciddi düşünmeden ilişkiler yaşıyor olabilir. Uyumsuzluk var, dengesizlik var. Sizin ailenizle onun ailesi arasındaki dengesizliklerin farkında. Yani burada daha çok maddi olarak da kültürel olarak da ailelerinizin uyuşmadığını ve bunu ileride sorun olarak yaşayacağınızı ve bu nedenle de bununla mücadele vermemek için zaten gücünün olmadığını da gördüğü için sizden uzaklaştığını düşünen bir insan. Hani keşke bunları sana söyleyebilsem gibi de bir etkisinin olduğunu dile getirebilirim. Burada gerçekten barışmak istiyor. Bazı şeyleri telafi etmek istiyor, haberleşmek istiyor, konuşmak istiyor. Sizin de konuşmak istediğinizin farkında bu arada. Ve belki de ayrılıktan sonra belki kendinizi çok sorguladınız ve onunla barışmak istediniz. Ya da belki ona hala daha sevgi gönderdiğinizi, onu hala daha sevdiğinizi, yani bazı şeyler için gerçekten sizi çok duygusal ve naif buluyor olabilir. Hani kirletilmemişsin, çocuk kadar masumsun, safsın. Hani benim gördüğümü göremiyorsun, bunu da sana açıklayamıyorum. Hani kendi ailesini de kötülememek için, kendisini de kötülememek için. Hani sanki onu son gördüğünüz haliyle bilmenizi isteyebilecek bir... Evet, devam edebiliriz şimdi. Endişeli ve tedirgin bir halin var diyor. Aslında sizinle ilgili de kendi hayatıyla ilgili de endişe duyduğu etkilerin olduğunu görüyorum. İyileşiyorsun, yenilendiğini ve kabuk değiştirdiğini hisset diyor. Aslında sizin hayatınızda da bazen size evet yara verdiğini ve çok kapalı olduğunu ve bunu aslında bu kadar hak etmediğinizi, yani ulaşmak istediğiniz zaman defol git dedi belki bu insan size, ya da istemiyorum ya, anlamıyor musun? Ya da senin hiç mi gururun yok, onurun yok? Yani sert bir tavır olmuş ve diyor ki ben aslında baktığımda sana sen bunlardan zaten geçtin, iyileşebildin. Yani bir daha aslında burada karşınıza çıkmak istemeyeceği ve tedirgin olduğu noktalar var. Kırmak ve üzmek adı altında. Çünkü tekrardan gelse yine umut verecek size ama yine bir şeye vardıramayacak gibi bir etki var. Yaşadığın haksızlıklar ve başkalarına yaptığın hatalar seni korkutmasın, adalet sağlanıyor. Burada ilahi adaletin sizin ahınızı aldığı konularla ilgili sıkıntılar çektiğini düşünebilen bir insan. Özellikle ailesi iflas etmiş olabilir gibi. İptal, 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 iptal diyelim yine. Ama gördüğüm enerjide daha çok böyle bir yoksunluk durumu söz konusu olabileceğini görebiliyorum. Ya da böyle yine Allah göstermesin kaza yapmış olabilir, ayağını burkmuş olabilir, kolunu kırmış olabilir. Yine iptal, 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 iptal diyelim. Herkes sağlıklı, huzurlu, şifalı bir şekilde yaşamını sürdürsün. İlahi adalet etmesi gereken, yani o artık Allah'ın emrinde, yani olması gereken olacaktır. Bir insan bir ders alması gerekiyorsa bu ne taraftan olması gerekiyorsa bunu yaşayacaktır. Kaçarı yoktur yani. Belki de bu insan bu kadar saklamaması gerektiğini öğrenmeli. Belki de Dobra olması gerektiğini öğrenmeli ya da işte hak ettiği kadar değer vermesini öğrenmeli gibi gibi. Yani burada ders çıkarımı olması gerekiyor ve yine adaletle alakalı mesaj alıyorum. İlk açılımda da söylediğim gibi, yani güncel enerjileri okurken de dedim ya, ilahi adalet sağlanıyor olabilir şeklinde. Ve ama hep sizin ve sizin çevrenizde kendi çevresinden daha üstün gördüğü için dengede olmadığınızı, uyumlu olmadığınızı düşünerek sizden uzaklaştığını düşünen bir insan. Bu kişi sizi seviyor, bu kişi sizi özlüyor, yaptıklarından, yaşattıklarından pişmanlık duyuyor. Ayrıyeten de gitmek mecburiyetinde kaldığı için gidiyor. Ama unutamıyorum. Ben ne kadar nereye gidersem gideyim, ne kadar uzaklaşırsam uzaklaşayım, sen benimlesin, her zaman benimlesin, zihnimdesin diyor. Hani bu Küfü'nün şarkısı var ya, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun diye. Burada da öyle bir şey var. Yani her halinizle, her yaşadıklarınızla bu insanın aklındasınız. Gördüğüm etkiler daha çok bu şekilde. Güncel enerjiler ve düşünce akışı bu şekilde. Tekrar ve tekrar en yüce iyiliğiniz olsun. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa Instagram hesabımı bırakacağım. Açıklama kısmına tabii ki de. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.